Hayatınızda değişim ilk ne zaman başlar biliyor musunuz? Şu an bulunduğunuz yerden sorumlu olduğunuzu kabul ettiğinizde başlar. İşte bunu gördüğünüz zaman tek yapmanız gereken şeyin kendinize yatırım yapmak olduğunu anlarsınız. Çünkü siz değişirseniz dünya değişir. Şartların, koşulların, durumların değişmesi sizin değişmenize bağlıdır. İnsan koşullarını değiştirerek değil, kendini değiştirerek değişir, gelişir ve dönüşür. Sizin kişisel gelişiminiz yaşayacağınız her şeyi etkiler ve sağlığınızı, kazancınızı, huzurunuzu, mutluluğunuzu belirler. Kendinizi nasıl gördüğünüz, dünyanın size nasıl davranacağını etkiler. Değişimin ilk adımı nasıl düşündüğünüzün, nasıl hissettiğinizin, nasıl davrandığınızın farkına varmaktır. Çünkü insan farkında olduğunu değiştirir. Ve değişimde olmak demek bir gün önceki gibi düşünmeyeceksin, hissetmeyeceksin, davranmayacaksın demektir.